Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım. Ben Firuze Yorumcu. Kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili güzel gönül dostlarım, Cumamız mübarek olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve diliyorum ki Cuma hürmetine Yüce Rabbim sizleri selamete, tez vakitte feraha çıkarsın inşallah. Ayak tırnağınızdan saçınızın teline kadar şifalanmayı nasip etsin diyorum. Bugün sizlere niyet ettim Allah rızası için kurşun dökmeye. Ben güzelce abdestimi aldım. Suya nazar ayetlerini de okudum. Ee, sizler de benimle beraber tabii ki burada dinlerken de e, kalbinizden yedi kırk bir en az olacak şekilde yetmiş bir defa Nas, Felak, İhlas, Ayetel Kürsü ve gerçekten bir bardak suyun içerisine bir de iki yemek kaşığı sirke, bir iki yemek kaşığı varsa evinizde gül suyu koyun ve ayrıyetten başlayın okumaya ve üç yudum da için, hatta çoğaltarak da içebilirsiniz. Ee, o kadar çok tefsiri var ki anlatamam size. Ben bu arada defne yaprağı da yakacağım. E, defne yaprağı da çok iyidir. Hatta dua okuyarak da yakabilirsiniz. yirmi bir gün düzenli yaktığınızda, her gün yirmi bir kez düzenli olarak yakarsanız bu gerçekten e, ayrıyeten de hem de nazar ayetlerini okursanız bu şekilde devam ettiğinizde o kadar çok güzel e, enerji alacaksınız ki üzerinizdeki negatif enerji, blokajlar, karmalar, zihninizi, ruhunuzu şifalandıracak olduğunu e, birçok kez çevremde yaptıkları için deneyenler de fayda gördükleri için sizinle paylaşıyorum. İnşallah Rabbim her gece e, dua ettiğiniz, çok şükür oldu dediğiniz hacetleriniz tez vakitte olması niyetiyle inşallah sevgili güzel gönül dostlarım, bu arada kurşun da eriyor. Sizlerden de ricam kanalımıza abone olun, niyetlerimize dahil olun. Hatta e, burada videoyu da paylaşabilirsiniz, sevdiklerinize niyet de alabilirsiniz. Ben kurşun döktüğümde başında ağrı, göz kapaklarında bir anda ağrı çökebilir, göz bebeklerinde yanma, yaşartı, hapşurma, mide bulantısı, bir anda böyle e, halsizleşebilirsin. Bu tarz durumlar olabilir. Hemen ne yapıyoruz? Video bittikten sonra gökyüzüne bakıp bol bol dua ediyoruz ve e, üzerimizde bir ağırlık enerjisi, üzerimizdeki nazar enerjisi ya da yıldızımızın düşük olduğu, burada ne yansıyorsa suda sizlere zaten söyleyeceğim. Burada kolektife niyet aldığım için, ben kolektife niyet ederek kurşun döktüğüm için burada her birinize hitap edecek birer nokta, kesin nebze de olsa bir nokta atışım oluyor. Türkçeyi toparlayamadım. Ee, böyle video işte zaman uzamasın diye hızlı hızlı konuşayım. Kimseyi de yormayayım diyorum. Kendim de yorulmayayım diyorum ama elimde değil maalesef, uzun uzun konuşmak geliyor. Sizler de sıkılmayın. Niyetiniz niyetimdir, niyetim de niyetinizdir diyerekten para berekettir. E, metal, metallerin olması gerekiyor.
Ağırlıkları toplasın diyerekten sevgili arkadaşım. Ben yine bir defne yaprağı yakacağım ve gerçekten çok taze bir defne yaprağı. İnşallah diyorum ya, Yüce Rabbim ya Şafi ismi hürmetine tüm hastalarımıza şifalar nasip etsin. Darda ve sıkıntıda olanlara ya Fettah ya Rahman ve sonsuz güzel isimlerinin hürmetine diyorum, sıkıntılarından tez vakit feraha ve selamete çıkmayı da nasip etsin. Bu esnada kurşunum da eriyor. Ee, evet eridi. Sizler de benimle beraber besmelenizi çekin, niyet edin sevgili güzel gönül dostlarım. Şifa Allah'tandır. Ben ne görüyorsam, suya ne yansıyorsa da sizler için olumlu ve olumsuz aktaracağım diyorum. Haydi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. El benim elim değil, el Fatıma annemizin ve büyük mübarek zatların hürmetine şifalanmaya niyet ediyorum. Evet, ben her gün böyle yepyeni bir kurşun dökerim ve kimsenin de hakkına girmem burada. Evet, şöyle bir gösterelim. Bugün birleyeceğiz. Normalde üç defa dökülmesi gerekiyor. Ben bir defa böyle bir döküp yorumlayacağım. Benim de bir hemen böyle bir başım ağrı girdi. Bu eminim ki siz de şu an onu hissedeceksiniz videoyu izlerken. Şöyle bir göstereyim. Evet, şöyle bir bakalım sevgili arkadaşlar. Bakın, nasip, kader, burada ince detaylar, ince çizgiler var. Nasibinde ve kaderinde çok güzel bir kısmet gelmiş ama bu kısmet tam olacakken elinden gitmiş. Ve şu an yüreğinde bir sıkışma, böyle yüreğinde bir acı enerjisi hissediyorum. Darlanmış, bunalmış olduğunu görüyorum. Ve birden fazla niyet üzerinde çıkıyor. Birden fazla niyet almışsın. Ve e, bunların vadesi ve zamanı var. Ama peki bu gelen kısmet neden olmadı diye soracak olursam bana, bunların hepsinin detayına ineceğiz. Çünkü e, kaderinde büyük bir sıkıntı, kaderinde büyük bir sorun olduğunu görüyorum. Bu kaderdeki sorun da atalardan gelen bir blokajın e, etkisi olduğunu görüyorum sevgili arkadaşım. Ve çok azimlisin, çok hırslısın, çok merhametlisin. Ve gerçekten bu kadar iyi, bu kadar azim, bu kadar merhamet ve bu kadar fedakar bir insansan ama o kadar da sabırlı bir insanken bilirsin ki bu kadar iyi niyet, bu kadar sabır, diyorsun ki taş da olsa çatlar, değil mi? Ama e, öyle bir ruha sahipsin ki yöneticisin. Herkesin yanında olan, dert dinleyen, sorun dinleyen ama senin bu derdinde, bu sorununda kimse senin yanında olmadığını suyun enerjisinde görüyorum. Bakın şöyle bir göstereyim. Yüreğin ve gelen nasibinin aranızda bak görüyor musunuz? İp ince bir İp ince bir, bak ip ince bir detay var. Bu detay negatif enerji. Onunla sanki böyle bir e, düşman gibi olmuşsunuz. Düşman gibi olmuşsunuz. Aranızda mesafe var olduğunu da görüyorum. Evet.
Sakin bir yapım var ama bu son zamanlarda sıkıntılar üst üste gelmeye başlamış. Artık sabrınız tükenmeye başlamış. Planlar yapıyorsun ama sonuna gelemiyorsun. Yani bu planların sonunu bir türlü getiremiyorsun. Neye niyet etsen hemen bir engel çıktığını görüyorum. Ailenle daha çok e, uğraşmış olduklarını görüyorum. Aslında hani bu neden nedir, sebep nedir? Bugün bu videoyu dinliyorsan aslında nedeni ve sebebi şudur. Bunlar senin ailenle uğraşmışlar ve bu durum sana yansımış. Ve sen gerçekten talihi yıldızın çok güzelmiş, çifte şansların varmış, bereketin varmış ama anne ve baba evinde yaşanan bir husumet ya da onların tarafından yaşanan bir husumet anne babayı burada etkilemiş ve e, yapılmış kötü bir büyü enerjisi görüyorum. Ailenizden biri e, sık sık hastalanabiliyor ya da çok sık böyle baş ağrısı yaşayabiliyor ve bir e, kaç vakit öncesine kadar değerli bir şey de haneden kaybolmuş. Yani çok değerli bir şey. Belki değer verdiğiniz bir insan bir anda çekti gitti ya da böyle değerli taktığınız, sevdiğiniz bir şeyiniz de kaybolmuş olabilir. Bakın hep diken diken, iğne iğne. Yani burada çok ciddi bazı gözler de var üzerinizde. Ve e, buradaki durumun tamamen hanedeki hastalanan kişi negatif enerjiden. Çünkü deve, derler ya, deveyi kazana insanı mezara götürür. Mezardaki yatanların hep yarısı nazardandır. Allah da kem gözlü, kötü böyle nefesli insanları sizden, sevdiklerinizden, bizlerden de korusun diyorum sevgili arkadaşlar. Evet, e, birkaç vakit öncesi kaybolmuş ama burada bir dokuz ile on vakit öncesi çıkıyor bu net bir şekilde. Ya da bu senin dokuz ya da on kapı numarandır ya da şanslı numarandır ya da dokuz ay, dokuz yıl ya da dokuz hafta, dokuz günler öncesi bir şeyiniz kaybolmuş. Evet, e, burada kanınıza kadar, bakın kanınıza kadar, iliklerinize kadar işlemiş. Sürekli halsiz, sürekli baş ağrısı, sürekli mutsuzluk, umutsuzluk, vesvese, sürekli böyle konuştuğun, aslında kendi kendine konuştuğun, iç sesin zannettiğin, zihin sesin zannettiğin üzerindeki bir e, musallat. Ben bunu net söyleyeceğim. Bakın bugün bunu dinliyorsanız bunun sebebini öğrenin. Şimdi diyecekler ki abla musallat deme, çok korkuyoruz. Gözünüzün gördüğü hiçbir şeyden korkmayın arkadaşlar. Bunların hepsi Kur'an'da da geçiyor. Ve e, burada gördüğümüz ve hissettiğimiz senin kanına kadar işlemiş, iliklerine kadar işlemiş kötü enerji. Burada hamile kalmak istiyorsun, çocuk düşürüyorsun. Yani bir türlü e, evliysen eğer hamile kalmak istiyorsun, kalamıyorsun. Evliliğinde mutlu olmak istiyorsun, bir türlü olamıyorsun. Sesler, gürültüler ya da elinize para geliyor, bir türlü paranın bereketi, bir türlü beklediğiniz haberlerin önünüze gelmemesi gibi ve çocuklarınızla, aile bağlarınızla burada hep bir sıkıntı, hep bir sıkıntı yaşadığı suya net bir şekilde yansıyor. Ve e, şu an bile ruh halin gerçekten çok karma olduğunu görüyorum ama bunların sebebi buradan kaynaklı sevgili arkadaşım.
Sizin gözlerinizde yanma, ağrı, vücudunda zonklamalar, cildinizde pullanmalar ve ellerinde karıncalanmalar, daha da çok sağ elinde omuzuna doğru bir karıncalanma yaşadığını görüyorum. Ve aslında belli etmiyorsun. Çok güçlü durmaya çalışıyorsun, çok hırs yapıyorsun, çok azim yapıyorsun ve çok da duaların var gözyaşlarınla beraber ama fırtınalar kopuyor yüreğinde. Burada kime niyet aldıysan, bak kime niyet aldıysanız, kendinize aldıysanız, kendinize, evladınıza, sevdiğinize, eşinize, ailenize, yakınlarınıza bakın. Kime niyet aldıysanız dinleyin. Çünkü burada e, evladına niyet olarak dinliyorsan da şayet burada bir fırtına, burada bir sancılanma, öfkelenme, zıt cevaplar, burada gerçekten hayatla ilgili bir karmaşa içerisinde olduğunuzu görüyorum. Ve aksilikler, sürekli aksilikler bitmiyor. Yani ne zaman bitecek? Yani bekle bekle yoruldum dediğinizi de görüyorum. Yarım kalmış, bir şeyler yarım kalmış ve e, evliliği yarım kalmıştır, eğitimi yarım kalmıştır. Burada alacağı bir e, araba vardır, arsası vardır, evi vardır. Sanki hep bir şeyler hayatınızda böyle yarım kalıyor. Ama çevrenize bir bakıyorsunuz, herkesin her şeyi tıkır tıkır işliyor. Ve burada bu zaten mutsuzluk, burada bu umutsuzluk sizin gerçekten tetiklediğini görüyorum. Nedeni sizin üzerinizdeki enerji, bedensel sıkıntılar, ruhsal sıkıntılar ve burada gerçekten artık böyle bir elinin tersiyle iteceğin hayırlı gelişmeler de var. Arsa ve ev ve parayla ilgili bu bir baba tarafından aranızda e, bozuk olduğunu görüyorum. Bu bir kanınızdan bir insan ama baba tarafınızdan. Böyle bir esmer tenlerde P ve N, bir de burada Z harfi, I harfi de yansımış. Bakın su bize tamamen davet üzerine olduğu için her şeyi verebilir. Enerji yeter ki tutsun. Böyle kişilerden, husumet olan, yaratan kişilerden, bu sizin üzerinizde arsa, ev, para vesaire değerli her ne var ise burada sizin paranızı almışlar, hakkınızı vermemişler, yalan ve yanlış da konuşmuşlar. İşte bir şeyler vardı da az kaldı, işte e, vesaire vesaire gibi, anlatabiliyor muyum? Yani her şeyinizi bu kişiler etkilemiş. Bu verdiğim isim de soy isim de olabilir ya da bunların iki ismi olabilir. Siz bir ismini duyuyorsunuzdur. Bir de burada bir X çıkmış, J X çıkmış. Belki bu kişinin e, akıl hocasında da olabilir. Evet. Her şeyinize etki olmuş. Peki açılmalar olmayacak mı? Çünkü ben kurşun döküyorum. Ben yirmi bir yıldır kurşun döküyorum. Ben yirmi bir yıldır nelere şahit oldum? Ne mucizelere şahit oldum. Pekala, kısmetimiz ve nasibimizde bu blokaj var. Ne yapacağız? Her gün niyet edeceğiz. Defne yaprağı. Yakıyoruz.
Arkasından da kulağımızın duyacağı şekilde Bakara suresi açıyoruz. Ama yirmi bir gün düzenli yapın. Ama niyet çok önemlidir. Niyet kalbimizin anahtarıdır. Siz burada niyet yapın, bakın göreceksiniz. Hem defne yaprağının enerjisi hem de Bakara suresinin hikmeti ve fazileti o kadar çok büyüktür ki. Ve ben kötü enerji burada gördümse, siz de bu videoyu dinliyorsanız, burada aydınlatabiliyorsam, doğru bir rehberlik yapabiliyorsam ne mutlu bana. Ama gerçekten burada e, talihler, bahtlar, şanssızlıklar, uğursuzluklar, kavgalar, gürültüler, bir anda gitmeler, burada elinize gelecek paranın, malın, mülkün hep bunların etkisi olduğu net yansıyor. Ve burada bir çözüm, burada bir arayış yollarındasın ama şifalanma geliyor sevgili arkadaşım. Ve e, burada evlenmek ve yuva kurmak istediğiniz gözüküyor. İki defa büyük bir e, olay atlatmışsın. Yüzükten dönmüş olduğunuz da yansıyor. Çok mağdur olduğun durumlar var ama hayatındaki sıkıntıları bitireceksin. Çünkü hayırlı bir kapı açılıyor bu on bir ve on iki vadeler içerisinde. Yani bu Ekim on bire bir bakın, on ikisine bir bakın, on birinci ay, on ikinci aylara bir bakın ama. Bir rahata erilecek, işlerin yoluna girecek parayla ilgili. Ee, burada saçı e, siyah ve koyu tenlerde bir kişi olduğunu görüyorum. Hani burada gerçekten siyah ve koyu yani tenlerde bir kişi, E ve M harfi, bir de özellikle A harfinde. Bir kişiden parasal bir destek. Bu parasal destekle ayrıyeten de bir yurt dışı, burada bir ihracat olabilir, belki de bir firma, bir proje, belki de eğitiminle ilgili bilemiyorum ama bir para ve arkasından da bir yurt dışı kapın açılmıyor sevgili arkadaşım. Bu kişiden destek alıyorsun ve elinden geldiği kadar da destek de olacak olduğunu görüyorum ve inşallah en kısa vade içerisinde niyetiniz ve hacetiniz de yerine gelsin ama ben bunu yoğun hissediyorum. Aman olmayacak, boşa dinliyoruz, hiçbir şey olmuyor, hiçbir şey olmuyor dersen kendi zihnini bu şekilde doldursan olmaz. Ama inanıyorum mucizeler sonsuzdur. Hiç ummadığımız anda saniyede kapımızı çalar. Buna inanın. Hızır Aleyhisselam Efendimiz yoldaşınız olsun. En kötü gün, en zor gün, bunu da siz sınandınız ve o günleri atlattıysanız emin olun ki bugün daha gözünüzü açıyorsanız halen daha bir şansınız var. Bunu atlamayın lütfen. Sadece güzel enerji ve alma verme dengesini sağlayın. Ve ben bunu çok istiyorum sizlerden. Denge çok önemli. Evrensel, yani dua gönderin. Bol bol dualar gönderin. Namazlarınızı yarıda bıraktığınızı görüyorum. Burada okumalarınız yarıda kaldığını görüyorum. Kimi hayatına, eğitim hayatına burada kendini ilgilendirecek bir e, kursa gittiğini de görüyorum. Bakın bir şeyler hızlı hızlı değişmeye başlayacak olduğunu da net görüyorum sevgili arkadaşlar. Evet.
Bu kişiden destek var. Niyetinle ilgili yolun e, aydınlanmaya başlıyor. Bu niyetin her neyse, eşinse, sevdiğinse, ailense ona doğru geçmeye başlamış. Yolların açılıyor ve çok başarılı olacaksın. Eğer bir eğitime niyet aldıysan, eğer ki buradaki hayatım farklı bir şehirde ilerlesin, ben artık yuvamı da, eğitimimi de, kariyerimi de farklı bir şehirde tamamlamak istiyorum diyorsan, bu yolda ilerliyorsun sevgili arkadaşım. Çevrende kulağına biraz böyle e, fısıldamalar, biraz engel olmalar, biraz seni yanlış yönlendirmeler yapabilecek bir e, kişi görüyorum. Bu bir erkek. Ama psikopat gibi takıntılı bir erkek. Bu kumral tenlerde biri aklını biraz karıştırabilir. Mesela paran varsa gel şuraya yatırım yap. Ya da aman oraya gideceksin de ne yapacaksın? Ya da farklı böyle e, para kazanman için farklı bir şekilde seni yönlendirebilir. Yani bilir bilir bilir. Anlatabiliyor muyum? Gibi gibi gibi. E, bu konularla ilgili biraz kulağını tıka. Çünkü senin hislerin, sezgilerin çok kuvvetli ve e, aklını karıştırmak isteyenlere de bu dönem izin verme. Ve e, uymazsan onlara zaten ileride senin için parlak, hayırlı iki tane kapı açılıyor. Güzel yerlere gelmek ve burada bir müracaatınla ilgili hayırlı bir görüşme, bir mülakattan geçecek olduğunu da görüyorum. Seni ilgilendiren iki konuyu da e, burada iki konuyu da atlatacaksın hayırlı bir şekilde. Bu bir mahkemedir ya da sevdiğinin bir mahkemesidir ya da evladınındır ya da aile soy isminiz, atalarınızın mahkemesidir. Ama bunu sizi ilgilendiren konu pozitif olduğunu da görüyorum. Çok güzel bir aydınlanma yaşıyorsun. Burada aklınızdaki kişiye niyet aldıysanız, şartların, koşulların olgunlaşmasını bekliyorsanız, burada kalben inanıyorsanız, eğer ki bu kişi bir mahkeme ya da içsel bir mahkemeye girdiğini hissediyorsanız, bakın hayatındaki böyle bir e, geçmişle ilgili ve sizinle olduğu süreçle ilgili birçok hataları olduğunu görüyorum. Ve sorunlar üst üste geldiğini ve bu sorunlar gerçekten sizin artık böyle bir bunalttığını görüyorum. Ve burada bir zafer, bir de bayrak yan yana çıkmış. Yani sen bir zafer bayrağını çekiyorsun. Burada bir kutlama yapıyorsun. Çünkü bu kişi eşin, aklındaki kişi, partnerin böyle kır saçlarda, orta yaşlarda ve e, beyaz, beyaz, buğdaydan beyaz tenli de olabilir ama bu kişiyle ilgili bakın sorununu, sıkıntısını, mahkemesini burada bitirmesi gereken her neyse adilce burada planlar yaptığını ve bu hukuki süreç her neyse de bir bitiş, burada geçmişi bir kapatış ve hayırlı bir evreye geçiş yapacak olduğunuzu da görüyorum. Ve e, bu kişide bir bereketsizlik, burada bir tıkanmışlık var ama sizi gerçekten yattığı yerde düşünüyor. Siz de düşünmeye başlamışsınız.
Aslında birkaç zamandır düşünmüyordun, nefret boyutundaydın ama yine e, benzer ruhlar birbirini düşünürmüş. Siz de düşünmeye başlamışsınız ve iyi olacağınızı ve burada gerçekten sabırla beklediğinizi görüyorum. Çünkü burada bir çocuk varsa, eğer ki burada gerçekten e, emek verilmiş bir ilişki ise uzun vadedir. Burada üçüncü, dördüncü etkenler var ise, burada mecburi bir gidiş var ise, burada adaletsizlik, burada gerçekten zulüm var ise bakın adalet tecelli edecek. Yani bir zafer, bir bayrak yan yana çıkması hayırdır. Ama e, burada bir kabus dolu günlerden de geçiyorsun. Hem kendi hanende sınanıyorsun, hem de sevdiğinle hem de işinle. Ama bu sınavı sen başarıyla tamamlayacak olduğunu da görüyorum sevgili arkadaşım. Ve şifalanma her ikinize de geliyor. Kurtulmaya da başlayacaksınız, temizleniyorsunuz. Ve şöyle bir durum var. E, dört vade çıkıyor. Yani bu dört gün, dört hafta, dört ay, on dört, yirmi dört bu vadelere bir bakın. Bu vadeler içerisinde iki kişi sizin aranıza e, böyle bir görüşmeniz adına bir görüşme sizinle sağlayacak. Maneviyat olarak biraz yükselmeye başlamış, dua etmeye başlamış. Aslında bu kişiye e, gerçekten bir yenilik enerjisi de geliyor. Belki burada kader, kadersel sıkıntılar, e, geride bırakılması gerekenler ve hareket etmesi gereken ve burada gerçekten birçok etkenlerin sebepleri artık bu dönem hepsi ortaya çıkıyor. Ben bunu net görüyorum. Müjdeli haberler geliyor ve seni destekleyecek insanlar da var. Daha önce köstekleyenler olmuş ama enerjin çok değişecek ve burada ummadığın bir hamleyle değerli hissettirecek bu kişi seni. Yani burada bir öfkeyle ani ters cevaplar verme derim. Bence biraz bir dinle. Tabii ki karar senin sevgili arkadaşım, kolay değil. Ama e, burada bir yükseliş var. Bakın bir yükseliş var bu kızınızla ilgili. Kızınıza niyet aldıysanız burada uzun saçları olan kumral, K ve Z, bir de G harfi çıkmış. Bu siz de olabilirsiniz ama bir yükseliş görüyorum. Evet, bir sevinç yaşanacak olduğunu görüyorum. Bu ya burada kızınızı alacaksınız ya da siz burada bir damadınızı mı alacaksınız? Burada bir kutlamalar da var suya yansıyan. Yani böyle bir kalabalık da görüyorum. Yani çok güzel bir kalabalık, bir yükseliş ve ummadığınız anda bir muradınızın yerine gelmesi. Burada fırsatların üst üste gelmesi, tekliflerin gelmesi. Bu bir büyük ihtimal ya işinde teklif alacak ya iş, e, ilişkisinde teklif alacak ki muradı yerine gelecek. Bilmiyorum, uzun vadedir beklemiş ama e, buradaki haceti ve niyeti de yerine geliyor. on bir on iki vade en geç, en geç o da.
Büyük bir bina. Burada e, bir yazınız var. Burada bir yazı var. Ama bu yazının da oluşması için bir kişi e, bir kişi var aranızda. Bu kişinin e, hani bu kişinin desteğini mi bekliyorsunuz? Bu yazınız, bu büyük bina, burada bir çağrılma, burada bir anlaşma, burada bir şeyler uzlaşmaya varacak olduğunu görüyorum. Belki devlet kadrosu veya da devletle bağlantılı emeklilik olabilir, para olabilir, iş veya da farklı bir şey için. Ama bir kişinin desteğini bekliyorsunuz. Bu kişi size bu desteği sağlayacak olduğunu görüyorum. Belki de burada bir üst mahkemeniz vardır ama bu üst mahkemede yine senin istediğin şekilde sonuçlanacak olduğunu da sana söyleyebilirim. Bu kolektif enerji bugün beni biraz zorladı. Ee, biraz gerçekten zorladı ama şifa olsun diyorum. Gerçekten şifa Rabbimden, ben de bu duruma vesile olayım. Bu devletle ilgili, hani bu büyük bina ile ilgili bir sorumluluk alacaksınız. Biraz size ağır gelecek ama biraz böyle enerjinizi sıkıştıracak ama iş hayatınızla ilgili de e, bir bayan bir erkekle bir gerilim yaşayabilirsiniz ama bakın çalışıyorsanız dikkat edin. E, burada tavırlar, biraz hal ve hareketler sizi bunaltıp sıkabilir olduğunu da görüyorum sevgili arkadaşlar. Ben sizleri çok seviyorum. Ben niyet ettim Allah rızası için kurşun dökmeye. Birçok danışanım e, gerçekten çok güzel dönüşler yapıyor. İnanarak burada dinlediklerinde, uyguladıklarında çok hayırlı yollara giriyorlar sabır ettiklerinde. Sizlerden de ricam, sabır ederseniz hayırlı yollara, selametli yollara gireceksiniz. Sizleri çok seviyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle, muhabbetle kalın. En güzeline emanet olun. Şimdiden keyifli hafta sonları. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde aslında arkadaşlar hepinizi aydınlatacak. Ex partner, iş, aşk, sağlık, her şeyden bahsediyorum. Ama burada bir detayı atlamak istemiyorum aslında, söylemeyeyim diyorum ama bakın bir erkek, saçlar böyle ortadan ikiye ayrılmış, yuvarlak, hafif böyle bal köpüğü ya da ela gibi gözleri olabilir. Bu erkekle bir sağlık, bir kalp, bir e, sırt, bir ameliyat yaşayabilir. Ertelenmiş bir şey bu. Bu bir abi, bir baba ya da bir sevgiliniz de olabilir. Bunu da ayrıca söylemek istedim. Evet, sizleri çok öpüyorum. Sevgiyle, muhabbetle kalın. En güzeline emanet olun.